Analiz programına geçiş yaptık. Bir kez daha mutlu günler sevgili dinleyenler. Uzmanımız Mert İntepe karşımızda. Merhaba, günaydın, nasılsınız?
Merhaba, günaydın. Gayet iyiyim. Sizi sormalı.
Çok teşekkürler. Köprüdeki kazaya odaklandık. Bugünün, bu sabahın flash gelişmesi oydu. Şu an ortak yayında mıyız arkadaşlar? Evet. Ankara ve İzmirli dinleyenlerimize de selamlar iletelim. İstanbul'da yaklaşık 1-1,5 saat önce köprü üzerinde 15 Temmuz Şehitler Köprüsü 1. köprü üzerinde bir kaza oldu. Avrupa Anadolu yönünde Yunus polislerimizin karıştığı ve maalesef 4'ünün yaralandığı bir kaza. Bütün olan biteni yayında paylaştık, aktardık. Uzun zamandır da aralıksız yayın yapıyoruz. İyi haber şu, hayati bir tehlikeleri yok ama işte kırıklar, çıkıklar olduğu söylendi. Polislerimiz hastaneye kaldırıldı. Şu anda tedavi altındalar. Hala köprü trafiği kilit vaziyette. Hem Anadolu'ya doğru hem Avrupa'ya doğru. Üstüne İstanbul'u dinleyenlerimizin dikkatine Zincirlikuyu'da bir kaza daha oldu. Hani tam böyle açılır, rahatlar diye düşünürken az önce yeni bir kaza daha oldu. Dolayısıyla Haliç'ten sonra Zincirlikuyu'ya doğru çok yoğun, devamı da yoğun. Anadolu Avrupa hattı da çok yoğun. Şunu hep önerdik, yeni bir güzergah planlaması yapın dedik ve köprü bir dışındaki seçenekleri düşünün. İşte tünel var, iskeleler var, arabalı vapur hatları var, ikinci köprü yolu var ki orası da öyle boş değil, özellikle Anadolu Avrupa ama burası da denenebilir şeklinde dinleyenlerimize bilgiler verdik, tavsiyelerde bulunduk. O yüzden de programı biraz geç başlattık. Ben tekrar analiz programı için sözü Mert İntepe'ye uzmanımıza bırakıyorum. Onun gündeminde ulaşımla ilgili neler var kısaca dinleyelim. Sonra bir iki görüntümüz var. Üstüne görüşlerini alacağız. Buyurun Mert Bey.
Ben kazadan çok haberdar olamadım. Kusura bakmayın lütfen. Yayın öncesinde bir ayrı iş toplantı gündemi yönetiyordum. Ondan haberdar olamadığım için oraya dahil ve müdahil olamayacağım. Fakat ülkedeki trafiğin bayrama doğru giden haftanın yorumunu yapmam gerekirse hava sıcaklıkları, lastikler, uzun yol planları, bayram önü ve arkası enteresan trafik olaylarıyla karşılaşabileceğimizi düşündüğüm bir hafta idi bu. Zerre bilgim yok birinci köprüde olanlarla ama görüyorum ki İstanbul'un siyasi gerginliklerinin yaşadığımız ortamın yansımalarını biz insan psikolojisinde göreceğiz ve o yüzden de diyorum ki zihinsel zindelik, bu konuya önem vermek istiyorum bugün. Hepimiz fiziksel zindelikle hayatımızı ilgilendiririz. Yorgunluk bir kelimesiyle bağlarız, uykusuzlukla bağlarız.
Hı hı.
Gece uyuyamadım, Ramazan sohbetleri, sahura kadar oturma, biraz daha geç yatıp hayata başlama gibi konular Ramazan'a özeldir bilirsiniz. Ama bu Ramazan'ın yansımasıyla beraber bayram, hepimizin kafasında bu İstanbul'un 4-5 gündür gündemi, devamında da otomobil, motosiklet, araç kullanmak, isterseniz polis olun, isterseniz ticari araç kullanın, isterseniz otomobil kullanın. Zihinsel zindeliğinizi kaybediyorsanız otomobil, motosiklet ya da bir araç kullanmaya bir mola verin.
Hı hı. Peki, orada bir şey var mıdır? Yani zihinsel zindelik güzel bir tabir, tamam. Bunu biraz açmak istiyorum ve bunun işte durduğu bir yer, ondan sonra alarm zillerinin çaldığı bir yer, artık işte şeye doğru gidiyor, kırmızıya doğru gidiyor, aman öyle bir nokta var mı? Varsa onu biz nasıl anlayacağız?
Bu şöyle, gün içinde kaç konuyla ilgilisiniz? İşinizin haricinde özellerdekilere bir bakın. Ondan sonra periyodik ve proje bazlı çalıştığınız işlere bakın. Sonra da zihinsel iş yükünüzü aslında bir filtreden geçirin. Nasıl bir iş yükünüz var zihinsel olarak? Bu çünkü bir iş yüküdür. Zihinsel iş yükünün size yansıması muhakkak psikolojik ve bedensel olur. O yüzden de sağ ayak kalk frene bas demez. Ya da sağ el kalk fren elciğini sık demez motosiklette. Şimdi mesele de buradır. Bu konuların içerisinde şöyle yapmanız gereken bir durum var. Benimle alakalı mı? Ben bu an şimdi çözebilir miyim?
Hı.
Hayır, ana mı odaklanmam lazım? Otomobil kullanıyorsanız, bir araç kullanıyorsanız, tekerleği olan bir şey kullanıyorsanız motosiklet, o ana odaklanmalısınız. Geçmişte ve gelecekte yaşarsanız bu durum sizi otomobil kullanmaktan, araç kullanmaktan başka bir yere götürür. Ya depresyona gidersiniz ya da kaygıya gidersiniz. Ama varmak istediğiniz yere gidemeyebilirsiniz.
Anladım. Bu son cümle önemli. Hedefe odaklanmak ve mümkün olduğunca kaygıyı, stresi, ondan sonra yaşadığımız psikolojik sorunları, iş yükünü vesaire geride bırakmak.
Anda.
Ama tabii bunlar söylemde güzel de reelde, icraatta pek de kolay olmuyor.
Ama şöyle, yani hayat
Olmazsa işte o sürüş bizim çok daha büyük bedeller ödememize sebep olur. Belki öyle mi bakmak lazım, düşünmek lazım?
şöyle anlatalım. Bu yayına başladık. Farkındasın. Yayının öncesinde bir irtibatımız yok. Bizi dinleyenler de zaten fark edeceklerdir. Senle yapalım ve bütün dinleyiciler, izleyiciler bakalım konuya dahil olabilecekler mi?
Cezayir, bana hayatındaki 5 tane en önemli, senin için kıymetli tek kelimelik konulardan bahset. 5 tane hayatındaki en önemli konu. Vazgeçemeyeceğin, çok kıymet verdiğin. 5.
5 çok ya, o kadar yok bende. Vazgeçebilirim çoğu şeyden yani.
Anlat bakalım. 3'e bağlarız belki. Sen bir an başla bakalım. Bir kelimeyle. 1.
Aile, aile.
Bravo. 2.
İş vazgeçilir, niye geçilmesin? İnançlarım.
Süper. 3.
İnandıklarım. Her anlamda. Başka ne vazgeçilmezim?
Sağlık olabilir.
Hayır, yani, hani, o ki çok da elimde olan bir şey değil ne kadar dikkat etsem de. O yüzden bir şey diyemedim. Ha, benim elimde olan bir şey değil diye düşünüyorum onu. Neymiş başka?
Sağlık, sosyal hayat olabilir.
Biraz yardım edin ya.
Ne diyor?
Para diyorlar. Yok ya, hakikaten.
Ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Ha, ekonomi eyvallah, tamam kabul de asla vazgeç deyince ben böyle derin düşünmeye başladım biraz. <chuckles>
Vazgeçemem. Ekonomiden de vazgeçemezsin. Yani hayata dair bir şeye ihtiyacın var. Peki.
Böyle, hadi böyle diyelim.
Harika. Şimdi bütün bunlar senin için önemli ve kıymetli konular. Bir de belki yayında konuşamayacağımız hepimizin hayatına göre problemli 3-4 konu da vardır. Yani bizi dinleyenlerde de vardır, mikrofonda olan sende de vardır, bende de vardır, şu an yolda olanda da vardır.
Tabii.
Problemli 3-4 konu da vardır. Bütün bunları böyle bir dairenin içine toplayıp atsak, o dairede bizim yaşam döngümüz olsa, bu döngüde bir trafik kazasıyla bir yerde kazaya karışsa ve Mert'in üstünü de Mert yazan döngünün üzerinde bu kazayla silsen ve artık yok olsa.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi önemi var mı senin bu aile dediğinin, sağlık dediğinin, ekonomi dediğinin, kızım, çocuğum, hayatım, var mı annenin babanın?
Evet.
Ya sen gittin.
Evet.
Diyorum ki zihinsel zindelik ön bir numaraya kendini koymayla başlar.
Hı hı.
Eve dönemezsen evdeki ailenin kıymeti olsan olacak, olmasan olacak diye soruyorum. Motosikletteki yaralı arkadaş eve dönemezse kıymet verdiğinin bir anlamı kalmaz diyorum. Eğer hayatınızda kıymet verdiğiniz kişiyi trafikte bir numaraya kendinizi koymazsanız bir kazaya karışırsınız.
Önce kendine. Tabii, sonra Evet, tabii.
Çare yok. Çare yok.
Anlamı kalmıyor çünkü.
Çare yok.
Mert Hocam, Ersin Ateş, uzunca bir yazı. Okuyayım bakalım. Bir araç bilgilerinden dolayı psikolojik bunalım var. Yani insanlar birbirlerine yardımcı olmak yerine birbirlerini zora sokuyor. İnsanlarda tahammül kalmadı. Belli başlı noktalarda polislerimiz üçer, dörder ekip araçları durdurup denetim yapmaktalar. Bunun sebebi ceza gibi söyleniyor. Farklı da olabilir. Ekiplerimizin olduğu yerden ziyade kronik ters yola giren araçların olduğu kaynak yapılan vesaire. O kadar şey kopuk kopuk ki yazı muhtemelen okumuş, böyle oluyor çünkü siz şey yaptığınızda, sesli yaptığınızda çözmeye çalışıyorum.
Kritik noktalara ekipler koyalım demiş. Peki videolarımız var. Arkadaşlar onları bir verelim. YouTube Trafik TV'den dilerseniz buyurun takip edin. YouTube Trafik TV'de şu anda ekranda bir görüntü var. Bir kaza görüntüsü var. Burası Rize. Bir otomobille cipin karıştığı kaza, maalesef bir can kaybı yaşandı. Güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Rize Güneysu yolu üzeri Akarsu Köyü mevkiinde saat 18 sıralarında meydana geliyor sevgili dinleyenler. Aynı istikamete gidiyor araçlar. İki araç çarpışıyor birbiriyle. Buyurun hem kazayı bir anlatarak değerlendirmeye çalışalım. Kaza analizi önündeyiz Mert Bey.
Sol bariyerlerle bölünmüş bir güzergah, her iki yönde iki şeritli gidiş geliş bir güzergah değil. İki şerit gidiş, iki şerit geliş, ortada bariyer var. En sol şeritte marka model göremediğim bir otomobil. Bence biraz da zemin falan da ıslak, nemli falan da olabilir diye düşünüyorum şu an. Hiçbir şey olmadan, ayağını frene bile basmadan şu anki video görseline göre sebebi belli olmayan bir şekilde spin atmaya doğru başlıyor. Arabanın arkası kayıyor. <clears throat> Sağ taraftaki şeride doğru yönleniyor. O şeritte de bir otomobilde bunun farkında olmadığı için frene bassa da duramıyor. Tam önüne savrulduğu için. Muhtemelen savrulan arabadaki kişi hayatını kaybetmiştir.
Evet. Büyük ihtimal. Burada bir şey yapma, geçme işte telaşı mı var?
Kemeri var mı yok mu?
Ben öyle
Yok yok. Geçme telaşı yok. Herkes kendi şeridinde gidiyor. Ama sebebi belli olmayan bir durumdan bu muhtemel bir lastik meselesi, muhtemel bir esneme. Bugün videoda göremiyoruz ama <clears throat> araçlarınızın lastiği kötüyse yol üzerindeki böyle hafif bir esnemeye girip çıktığınızda, büyük bir tümsekten bahsetmiyorum. Yolun yapısındaki bir esneme, amortisör problemi bu savrulmaları getirir. Bu arabanın amortisör problemi, lastik problemi ve yürüyen aksam problemi var.
Ya da şahısta bir sağlık sorunu çıktı. Çünkü sanki bir anda kırıyor değil mi sağa doğru?
Kırmıyor. Araba kendi hareketi yapıyor fiziksel olarak.
Gibi, evet. Sanki hani kırarmışsın gibi böyle diğer aracın önüne.
Tabii tabii. <clears throat>
Şey bu, kaza bu. Görüşlerini aldık Mert İntepe'nin. Teşekkür ederiz. İkinci videomuza geçelim. Kaza analizine devam edelim arkadaşlar. Diğer video bu kez yer Antalya.
Evet.
Otomobil ve motosiklet kazaya karışıyor. İki kişi yaralanıyor. Sıkça gördüğümüz
Bitmeyen kaza tipi.
evet, maalesef.
Bitmeyen kaza tipi.
Kaza. Buyurun, buyurun.
Dönmek isteyen bir otomobil kavşağa doğru geliyor. Dönüp dönmeme kararsızlığı içerisinde Motosiklette <clears throat> aracın solundan geçmeye çalışıyor. Sinyali yanıyor muydu? Motosikletli gördü mü? Otomobil kullanıcısı sol aynaya baktı mı dönerken? Buraların hiçbiri yok. Otomobil sinyal vermiyor.
Hı.
Motosikletli niye soldan geçiyor? İşte üç benzemez bir araya geldiği zaman da bunlar oluyor. Otomobilcinin sol aynaya bakmadığı da kesin. Bak, kesin bakmıyor. Ben artık şunu da söylemek istiyorum. İstanbul, Antalya, Ankara, İzmir, Bursa fark etmez. Bir istirhamım var. Genel kazaları gördüğüm zaman televizyon ekranlarından ve buradan bizi kim dinler ve kim nasıl anlar bilmiyorum. Ama trafik tecrübeniz ve ergonominiz, ehliyetini almış olmanıza rağmen trafikte A noktasından B noktasına kullanabilecek durumda değilseniz lütfen trafiğe çıkmakta bu kadar aceleci davranmayın.
Peki onun bir şeyi var mı?
Ehliyeti aldınız.
Mert Bey, yani onun evet ben oldum şeyi var mı? Nasıl anlayacak kişi veya birileri ona anlatmalı mı bunu? Evet sen tamam çıkabilirsin dedikten sonra mı çıkmalı veya kişi ya ben acemiliği atlattım artık bunu yapabilirim. Söylediğinizi gayet iyi anladım da onu nasıl algılayacak?
Valla maalesef araç kullanmayı %100 öğretmeden ehliyet verme sistemiyle ehliyet veren bir kültüre haiziz biz şu an. %100 araç kullanmayı öğrenmemişsin ama ehliyetin var. Ne güzel.
Hı hı.
Aldın işte ne bileyim yanaştın geçti filan filan. Ben bu kazaların, yavaş hızda olan bu kazaların sebebini trafik ergonomisine, çok yavaş oluşan otomobilcilerin çok yavaş karıştığı kazaların, motosikletçilerin de çok hızlı gelip çarptığı kazalarda kimin nerede ne yapacağını bilmeyen kavşak kazaları oluştuğunu görüyorum.
Hı.
Bana göre buradan dönüş var mı yok muyu da bilmiyorum. Hani o otomobilci beyaz otomobil oradan dönebilir mi dönemez mi burayı da bilmiyorum ama motosikletçilerin konusunu gündem yapıyoruz. Ya Allah aşkına otomobilcilerin şu kavşaklarda soluna girmeyin işte. Girmeyin. Yapacak bir şey yok, girmeyin.
Ya burada hata bir kişide değil, iki taraf da hatalı. Artık kim
İkisi hata birleşince böyle oluyor ama bana göre otomobilin farları yanmıyor. Sinyal vermiyor.
Yok, yok.
<clears throat> Kullanıcının tecrübesizliğiyle ilgili beyaz kağıda imza atarım.
Bir dakika, motosikletin şeyi ne burada?
Ama
Tam görüntüyü bir daha verin arkadaşlar. Nereden gidecekti motosiklet?
şimdi bak bu adam dönmese ya da bu hanımefendi dönmese, beyaz otomobilci dönme niyetinde olmasa hızı gereği onu solundan geçmeyecek miydi motosiklet?
Düz devam edecek. Tamam.
Orada bir şerit mi var? Ben mi anlamıyorum? Bir şerit yok ki orada.
Var, var. Var, var.
Sen oraya sığmaya çalışıyorsun.
Yo, orada bir şerit var gibi sanki ya. 2 değil mi orası arkadaş?
Bak getir videoyu. Getir videoyu. Kaza olmadan da durdur.
Tek
Dur.
Yok ki bir şerit.
Dönmese bu motor çok rahat geçer bir kere de iki araç geçer mi emin olamadım.
Geçer de işte diyorum ki oradan geçmese bu kaza olur muydu?
Vallahi ben hani %80 beyaz araç diyorum. Hata.
Tamam. Tamam. Ama bu trafik polisinin yorumu %80 beyaz araç. Niye?
Evet.
Çünkü trafik cezai müeyyide uygulamak zorunda, birini suçlu bulmak zorunda, trafik sigortası kaskoda çalışmak zorunda. Kim kime çarptı diye bakayım mı ben? Motosiklet çarpmıyor mu?
Tamam. Tabii. Günün sonunda öyle.
He. Şimdi kimse böyle bakmıyor kazaya.
Günün sonunda öyle bakmıyor hikâyeye, doğru.
Çarpan motosiklet. O zaman derim ki doğru hızla gel, bas frene dur mesela.
Anladım, anladım. Doğru, mantıklı. Şimdi, bu arada şeyi de merak ettim. Onun önü nasıl dağılmış böyle ya? Bu kadarlık şey.
Şöyle, şimdi bu görüntüde gördüğümüz araçların önü yüksek plastik aksamla imal ediliyorlar artık. Bir anda böyle paramparça olabilmesi için imal ediliyorlar ki kolay imalat, ucuz imalat ve hasarın tespiti ve sigortanın kolaylaşması için.
Anladım.
Plastik aksam.
Peki, başka bir görüntümüz daha var mı? Kaza analizine devam ediyor. Bir görüntü daha var. Bu kez Bursa'ya bakacağız. Hatta iki görüntü daha varmış. Freni patlayan diye bir ifade kullanılmış. Şimdi ben öyle okumayayım, Mert Bey'den fırça yemeyeyim durup dururken. Bir belediye otobüsü yokuş aşağı önce bir otomobile sonra direğe çarparak durabiliyor.
Estağfurullah.
11 kişi yaralanıyor. Frenlerden ses geldi. Araç içi ve dışındaki kameralar. Şoförün önce park halindeki bir otomobile sonra direğe çarptığı görülüyor. Yolcular çığlık çığlığa maalesef sağa sola savrulmalar. Belki gördünüz bunu. Şu an YouTube Trafik TV'den veriyoruz. Şoförün ilk sorusu iyi misiniz olmuş. Büyük faciayı önlediği söyleniyor. Kendisi de yaralanmış sevgili dinleyenler. Freni patlayan ifadesi çok sık geçmiş. Ben hem görüntüyü anlatmasını hem de bu kazayı yorumlamasını bir kez daha rica edeyim Mert İntepe'den. Buyurun.
Şimdi bu görüntüde bak, sağ eline bakın lütfen. <clears throat> İç görüntüde otobüs şoförünün direksiyonu tutarken sağ elini bir şey indiriyor aşağı, görüyor musun? Silecek kolu gibi.
Evet.
O aşınmasız motor freni, retarder motor freni yapmaya çalışıyor sürücü. Sürücü kontrolü fikren kaybettiğinde, sebebi belli olmayan bir şekilde Ayağını frene götürmekten evvel elindeki frene, el freni değil, yanlış anlaşılmasın, o retarder orası. Tamam mı? Aşınmasız fren. Bak şimdi elini sağ eline bak. Direksiyon zaten yanlış tutuyor da indiriyor, hop iki kademe indirdi. Bunun adına motor freni deniyor ya da retarder deniyor. Arabaya şu andan itibaren hakim olmamasının sebebi de kemer takmadığı için koltukta sağa sola fırlıyor diyeyim adına. Direksiyonda tutamıyor. Bu kadar basit. Araba hiç sola falan gitmez bu araba. Ama koltuk seni savurduğu için enerjiden savrulmadan araban sola gitmeye başlıyor. Öndeki ilk siyah park halindeki arabaya vurur. Sonra betona, duvara vurur. Hop. Ama direksiyonu tutunmak için sola çeviriyor. Farkında değil çünkü o insan vücudu kendini tutmaya çalışıyor.
Hı hı.
Arabanın sola gitmesi gerektiren bir durum yok. Arabada kontrol dışına çıkılmış bir şey yok. Emniyet kemeri olmadığı için ilk çarpışma seni koltuktan fırlatıyor. Bir, iki kademe indirdi. Çat. Ve gidiyor. Evet. Başka hiçbir sebebi yok.
Şimdi benim naçizane gördüğüm o direksiyon bir kere öyle tutulmaz.
Bravo.
O fren sistemini bilmiyorum. Tam olarak işte bildiğimiz fren mi? Nasıl oluyor oradaki fren olayı? Bu otobüste?
Ağır vasıtaların otobüslerde ve tırlarda ayak freni hariç, ayakla bastığımız fren hariç, aşınmasız fren yaptıran bir sistemdir.
Hı hı. Tamam.
Motor freni ve retarder. Bizi dinleyenler bilirler, yazarlar şimdi duyarsın.
Tamam.
Bu genelde silecek kolunun orada olur. Silecek kolu gibi otomobilde düşünün. Tık tık 2 kademe, 3 kademe, 5 kademe olanları vardır. Şehirler arası otobüste de vardır, şehirler arası tırlarda da vardır.
Hı hı.
Bu belli hızlarda fren balatalarını korumak için yapılmış teknolojik bir üründür. Acayip işe yarar. Müthiş bir üründür yani. Retarder, motor freni filan.
Verdi arkadaşlarım görüntüyü.
Harika görüntü geldi. Yürüyen aksamda fren yaptırtır arabaya.
Budur.
Tamam mı? Ama tabii ki aşınmasız frenle ayak freni arasında farklı kullanım teknolojisi vardır. Burada o fren kullanılmaz. Direkt ayak frenine basman lazım. Ama otobüsçülük camiasında alışkanlık gereği hemen motor freni ve retarderi kullanmaya başladığı için bu kazada zaman kaybediyor.
Anladım. Peki birazdan trafik durumunu arkadaşlarım anlatacak ama bugün 1. köprüde büyük bir kaza meydana geldi İstanbul'da. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde Avrupa Anadolu yönünde 4 polisimiz, Yunus polisi, motosikletli polis yaralandı ve bir saat kadar o bölgede bir bekleyiş oldu. Tabii köprü trafiği kilitlendi. Her iki tarafa doğru, her iki yöne doğru. Hala tam anlamıyla çözülmüş değil köprü 1. Her iki yakaya doğru, her iki tarafa doğru ama mesela Anadolu'ya geçmeyi düşünenler Yıldız katılımı kullanılabilir. Zincirlikuyu'dan sonrası iyi.
Bu arada bu kaza bitti, her şey normale döndü derken Zincirlikuyu'da bir kaza daha oldu. Dolayısıyla Haliç gerisinden Zincirlikuyu'ya doğru hala Anadolu yönü E5 trafiği sıkıntılı, aklınızda olsun. Anadolu Avrupa geçişi o da tam çözülmedi. Uzunçayır'dan köprüye de tünele doğru da trafik etkili. İkinci köprü yolu da Ümraniye Elmalı yoğunluğu dışında fena değil. Fakat köprü 2 orada da bir sorun var. Avrupa Anadolu yönü çok yoğunlaştı bir anda. Arkaya doğru trafik oluyor. Avrupa Anadolu FSM takip edeceğiz, bakacağız. Oradan da detayları paylaşacağız, aktaracağız. Peki 11.55 son bir görüntü. Arkadaşlar verelim onu da. Neyle ilgili ben yazıyı göremiyorum Mert. İzmir Karabağlar. 3 aracın karıştığı kaza güvenlik kamerası tarafından kaydediliyor. Biri 25 yaşında sürücünün, biri 21 yaşında panel van kullanan kamyonette çarpışıyor. Savrulan panel vanın çarptığı kamyonet devriliyor. Kazayı görenler tabii ihbarda bulunuyor ve işte görüntü karşımızda. Buyurun Mert Bey.
İşte bu da yol vermeme üzerine dizayn edilmiş insan davranışının, insan düşüncesinin trafike kaza hali yansımasıdır. Artık o minibüs sola dönmüş. Ey mübarek otomobilci, üşenme, bir frene bas da bir yavaşla da dur, o aradan geçemezsin işte, sığmaz oraya bir otomobil. Ama yaşın, tecrüben, öncelik sıran, kafan ne düşünüyorsan zihinsel bir zindelikte olmadığın için oraya sığarım diyorsun. Çok bildiğini düşündüğün için.
Bu çok önemli. Aslında otomobil sürücüsünün hakkı yol. Bunu bir kenara koyalım. Ama
Evet.
Evet, buyurun.
Otomobil sürücünün yolu hak olmasına rağmen birisi hata yaparak senin önüne dönüyor.
Hı hı.
Ya da yanlış zamanda dönüyor.
Evet.
Hata yapması da şart değil. Oradan dönüş var olabilir. Oradan dönüş yasak olmayabilir. Dönmeye başlamış. Senin frene geçip durmaya niyetlenmen lazım. O aradan bu arabayı geçireceğini düşünürsen ya da kendi kendine dersen ben iğne deliğinden geçerim dersen geçemezsin. Korkunç bir sonuç doğar. Çünkü trafik o kadar ağır sonuçlarla bir araya gelir ki bak vurdu otomobil.
Çok hızlı ama Mert Bey, çok hızlı. Yani frene şey yapsa da tüm gücüyle sanki duramazdı bence.
Çok hızlı.
Acayip hızlı.
Ben sana söyleyeyim, 3 arabanın hasarını da otomobile yüklerler.
Öyle olacak canım büyük ihtimalle.
3 arabanın hasarını da otomobile yüklerler ve geliş hızından dolayı başlarlar.
Hı hı.
Bulunduğu güzergahtaki hız limitinin üzerinde gelmekten dolayı yaparlar. Bu arada minibüsçü Nizami dönüyor. Her şeyiyle.
Hı hı.
Yolun doğru yerinde duruyor. Doğru açıyla dönüyor. Nizami bir dönüş yapıyor. Ama her iki tarafa da bir şey anlatmak lazım. <clears throat> Karşıdan gelenin hızlı olduğunu tahmin ediyorsan sen de onun önüne atlamamalısın. Bu kadar.
Evet, tabii. Tabii. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bitiriyoruz. Son cümlelerle tamamlayalım. Önümüzdeki hafta tabii bayram. Bayram nedeniyle yayında olmaz. Programda olmaz. Bir sonraki hafta 15 gün sonra ben şimdiden bayramınızı kutluyorum. Büyüğümüzsünüz. Elinizden öpüyorum.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
İBAN'ı atıyorum harçlık için.
Memnuniyetle.
Buyurun.
Bayramda yola çıkacak olanlara, şimdi bu bayram tabii hafta sonuna doğru denk geliyor. Cumartesi Arefe günü. Arefe yolda olanlar olur bana göre. Cumartesi günü yola çıkacak olanlar olur. Cuma pek olmayabilir ama cuma hadi az da olsa öğleden sonra olur ama cumartesi yol olur. Bu bayram gene Ramazan meselesiyle alakalı dikkat etmek lazım. Oruçlu olduğumuzu unutmamak lazım. Mola vermek lazım. Belki de hani kahraman olmaya çalışmamak lazım. Daha doğru cümle. İnsanoğlu kahraman olmaya çalışır. Önce kendine, sonra aracın içindekilere, sonra çevredekilere. Önce gitmek istediğiniz yerin bir planını yapın. Kaç kilometre, kaç saat sürecek, nerede mola vermelisiniz ve seyahati daha eğlenceli hale getirin. Kazasız günler.
Çok teşekkürler. Ben dinleyenlerimize bir daha hatırlatayım. Yol sürüş güvenliği uzmanımız Mert İntepe kaza analizlerini yapıyor. Bunu resmi makamlara da sunuyor. Aynı zamanda sorular gelmiş. Onun üstüne böyle bir açıklama yapacağım. Kendi veya yakınlarınızın karıştığı bir trafik kazasının incelenmesini isterseniz onları da gönderin. Biz bu programda bakalım. Elbette şey olmaz ama en azından size bir fikir vermiş oluruz. Resmiyeti olmasa da bunu da bir kez daha paylaşmak istedim. İşte WhatsApp hattından, bizim Mert İntepe'nin, benim radyonun sosyal medya hesaplarından bu anlamda ulaşabilirsiniz. Eyvah. Ya bu köprülerde olayın biri bitiyor, biri başlıyor.
Nasıl?
Fatih Sultan Mehmet'teki hadise intiharmış. Vatandaş atlamış.
Of.
İntihar olayı gerçekleşti diye şimdi trafik şubeden bilgi aldık. Resmi bir açıklama bu. Fatih Sultan Mehmet Anadolu yönü, Avrupa Anadolu yönü bir beyaz araç köprü üzerinde duruyor. Sürücü maalesef aracı durduruyor, köprüden atlıyor. Böyle bir bilgi almıştık. Bunu sorduk makamlara. Oralardan da teyit aldık. Ne yazık ki sevgili dinleyenlerimiz. Birinci köprüde de bugün 4 polisimizin yaralandığı büyük bir kaza meydana geldi. Polislerimiz şu anda tedavi altındalar. Hayati tehlikeleri yok. Ama işte kırıklar, çıkıklar olduğu söyleniyor. Şimdi gelişmeleri arkadaşlarım paylaşacaklar. Hem İstanbul hem İzmir, Ankara. Mert Bey tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.